Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bergüzar Korel hayranları bekliyor. Acaba kocası Halit Ergenç'in izinden gidecek mi? Bergüzar Korel sürpriz yaptı ama hayranlarının beklediği bu değildi. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel, üç çocuğu ve eşi Halit Ergenç ile birlikte mutlu bir hayat yaşıyor. İstanbul'dan Londra arasında gidip gelen aile sosyal medya paylaşımları ile de dikkat çekiyor. Bergüzar Korel hayranları ise ünlü oyuncunun uzun süredir uzak kaldığı setlere geri dönmesi için arzu ediyor. bin dokuz yüz seksen ikinci yılında İstanbul'da dünyaya gelen ünlü oyuncu uzun süredir dizilerde yer almıyor. En son Vatanım Sensin isimli diziyle iki bin on altıncı yılda iki bin on sekizinci yılları arasında ekranlarda yer alan oyuncu o tarihten bu yana dizi kadrosunda bulunmuyor. Canlı Yayın isimli dijital bir proje ile anlaşan Bergüzar Korel, kızı Leyla'yı hamile olduğu dönemde doktorların tavsiyesini dinleyerek projeye devam etmek istememişti. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.